Arkadaşlarım hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasaya konuşacağız. Bir şey değişti mi? Son durumda bir değişiklik var mı? Bu hafta neler bekliyoruz? Haftanın açılmasıyla birlikte güzel veri veya negatif veri var mı diye soruyorsunuz. Hemen bunları cevaplamak için videoya başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlarım haftanın açılmasıyla birlikte dolar endeksi zaten hareketlenmeye başladı. Şu anda benim beklentim tekrardan 114-115 seviyelerine kadar çıkması ki çıkarsa hepimizin zaten işine geliyor bildiğiniz gibi. Aylıkta bu tepeye kadar mum bekliyoruz. 114.70'e mum attıktan sonra bizim için her şey çok daha güzel olacak gibi duruyor. Belki bu laflardan da bıktınız, yok daha güzel olacak, yok çıkışlar gelecek. Maalesef Fed'in kurbanıyız, bunu zaten konuşacağız ama hızlı bir şekilde Bitcoin tarafına geçeceğim. Sonra tekrardan bunlara döneceğiz. Şimdi arkadaşlarım biliyorsunuz ki dip sinyallerini biz ta RSI bu dipten çıktıktan sonra garantilemiştik. Ondan sonra zaten 17.600'ü dip olarak söylemiştik, hala altında değiliz. Geçmişte de bu şekilde bir simetrik üçgeni vardı ve aşağı yönlü kırılıyordu, ardından deniyordu, kıramıyordu, tekrardan deniyordu, kıramıyordu. Şimdi şuna da baktım ben, acaba geçmiş dip sinyallerinde de aynı senaryo aktif hale gelmiş miydi? Bu şekilde simetrik üçgen aşağı kırılıp sonra tekrardan yoluna devam etmiş miydi diye baktım. Örneğin aslında çoğu yerde görebildim arkadaşlar. Mesela 2018 yılında da bu şekilde bir üçgene sahipti. Aşağı yönlü kırmıştı. Herkes zaten korkuyordu aşağı yönlü kırıldığı için. Deniyoruz, kıramıyoruz. Tekrar deniyoruz, kıramıyoruz. En sonunda üçgenden çıkıyoruz. Fakat burada sorgulanan şey şu oluyor. Madem aşağı yönlü kırdık neden çöküş gelmiyor? Arkadaşlar burada da dip sinyallerini alıyoruz. Hatta şöyle göstereyim size, bakın P-Cycle Love yazısı burada çıkıyordu. Golden Ratio Fibonacci tarafı da burada long sinyalini zaten vermişti ve en alt kısma kadar değmişti. Ondan sonra zaten dönüş gelmişti. Biraz şu an kafanız karışmış olabilir. Hatta şunların hepsini kapatayım arkadaşlar. Yani aslında şunu görüyoruz. Geçmişte de böyle simetrik üçgenler aşağı kırıldıktan sonra bir süre buralarda takılıyor. Ondan sonra dip sinyalleri olduğu için aşağısında da sarkmıyor. Yoluna devam edebiliyor. 2014 yılında da böyle bir üçgen var. Fakat burada aşağıya çok az bir şekilde kapatıyor. Yani iğnesini atıyor ve kapanış yapıyor günlük bazda. Ardından dönüş geliyor. Çünkü burada da dip sinyalleri gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. Bakın Golden Ratio Fibonacci'yi açınca da burada long yazısını aslında görüyorsunuz logaritmayı açınca. Yani arkadaşlar durumlar bundan ibaret. Teknik bazda aslında hala dip sinyalleri yanılmadı. Ve en son bizim zaten teyit aldığımız nokta RSI tarafı olmuştu. RSI tarafı ne zaman 30 seviyesinin altına inip üstünde kapattıktan sonra ondan sonra dip sinyallerini almaya başlıyorduk. Bakın 2014'te bunu aldık gördüğünüz gibi, 2018 yılında bunu aldık gördüğünüz gibi ve 2022 yılında da bunu değişik bir şekilde aldık aslında. Çünkü öncesinde hükümetler zaten bu işin içerisinde yoktu fakat şu anda hükümetler girdi, özellikle Amerika tarafı girdiği için baskılı bir şekilde ilerliyoruz. Ya günümüzde şöyle de bir şey var arkadaşlar. Burada bir uyumsuzluk var. Şimdi bakın grafikte alçalan dipler var, burada alçalan dipler var.
RSI tarafında yükselen dipler var. Normalde bizi bu yukarıya yönlü taşır. Bunu bile dip konumlardayken ilk defa gördük. İlk kez yaşadığımız şeyler gerçekten var. Ama bu dip sinyaller ne zaman gelse de hiçbir zaman yanılmamış. Teknik bazda yorum bu şekilde. Yükseliş ne zaman geliyor diye soranlar için aşağıdaki trendimiz kırılmadan yükseliş ona hiçbir zaman gelmeyecektir. Söylemekten sıkıldım arkadaşlar. Siz de dinlemekten sıkıldınız büyük ihtimalle. Hareketsiz günlerde videoları biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi vadeli işlemlere bakıyorsun. Bu trend daha kırılmadı bile arkadaşlar. Sadece yana mum attık. Altında bir kapanış yaptık. Yana mum attık. Bu hafta, lütfen burayı herkes iyi dinlesin. Bu hafta trend yönü belli olabilir. Hem enflasyon verileri geliyor Perşembe günü hem de hafta kapanışı da, yani Cuma akşamı kapanışı da arkadaşlar bu trendi yani 18.600'ün aşağısında kapatmaya çalışabilir. Trend kırılmasın diye. Süreyi uzatma amaçlı satış baskısı sürebilir. Önemli haftalardan bir tanesine giriyoruz. Sonunda beklediğimiz günler geliyor. Bir de zamanında bu Gaussian Channel'a bakmıştık sizlerle birlikte. Haftalık bazda ne zaman kırmızılar yakmaya dönse ve sert çöküş gelse kırmızıdan sonra genelde dip oluyor gördüğünüz gibi. Burada da sert çöküyoruz, ardından zaten dip teyit ediliyor. Günümüzde de sert çöküyoruz. Burada dip teyit ediliyor. Fakat hala dönüş sinyalleri gelmedi maalesef. Kısa vadeyi soranlar için sayın arkadaşlarım bakın 21 Eylül'den beri yükselen trendimiz var. Minor bir yükselen trendimiz var. Şu anda dip konumundayız. Yani buralardan tekrardan dönme olasılığımız var. Bunun da seviyesi 19.300 gösteriyor ama biz 19.000 diyelim daha garanti olsun. 19.000 aşağısı düşürmeye devam edecektir piyasayı. Şimdi şundan şikayetçi olan da var. Yok işte buraya kırarsa düşer. Bunu zaten biliyoruz diyen de var. Arkadaşlar piyasaya yeni gelen de var. Bunlardan bir haber olan bile var. Bildiğin yerleri hemen videoyu sararak atlayabilirsin. Bilmediğin yerleri tekrardan gözden geçirebilirsin. Ama mesela şurada bir yükselen trendimiz var. Fakat ana trende bakınca da düşen bir kanala sahibiz. Ve 20.600 kırılmadan da bu düşen trendten çıkamayacağız gibi gözüküyor. Yani trendler kırılsa bile 20.600'ü aşmadığımız sürece düşen trendde seyretmeye devam edeceğiz. Kısa vade durumumuz bu şekilde. Dominans tarafında bir kırılım var. Değişik şeyler olabilir bu hafta. Şimdi herkesin merak ettiği, herkesin merak etmek zorunda olduğu dolar endeksine geçmek istiyorum. Haftalık bazda bu tabloyu yorumlayınca üst taraftan bir satış baskısı, alt taraftan da bir alıcı baskısı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda bir denge mevcut. Bu dengeyi bozacak olan şey de 13 Ekim'de zaten açıklanıyor ABD enflasyon oranları. Ama bakın buradan çökersek işimize gelmez. Çünkü yarım kalan bir iş olacaktır. Ne zaman tepe teyitleri gelse illa çift mum atıyoruz arkadaşlar. İlla iki tane mum oraya gönderiyoruz. Şu anda birini gönderdik. En azından bu ay için de şu 114.73'ün üstüne çıkarsak kış mevsimleri çok daha rahat geçebilir. Ve buradaki uyumsuzluğumuz zaten büyük ihtimalle çalışacak. Ben dolar endeksinin aşağı düşmesi gerektiğini öngörüyorum. En azından kışın rahatlatılması gerektiğini düşünüyorum. Burada da uyumsuzluğumuz var. Bu da aşağı yönlü bize aslında gösteriyor. Ama söylediğimizi unutmayın. Beklentimiz bu yönde. Euro dolar zaten kıramıyor. Allah'ın belası gerçekten berbat bir şey arkadaşlar. Hiç güçlü değil. Hiç, yani gram güç kazanamıyor. Birazcık güç kazansa şu trendten zaten çıkacak. Herkes zaten trend kırılımı sayesinde bir nebze de olsa alıcı bulacak euro tarafı.
Bunu bile beceremiyorlar arkadaşlar. Gerçekten Avrupa tarafı bu kış bayağı bir sıkıntı çekecek gibi duruyor. Japon yeni tarafına bakmaya gerek yok. Altın tarafında bir retest hareketi görüyorum. Buradan tekrardan toparlanacağını düşünüyorum diye aktarmıştım size önceki videolarımda. Şu anda yeşil yaktık fakat bu tabii ki bir şey ifade etmiyor. Buradan daha güzel bir toparlama göreceğimizi düşünüyorum ben altın tarafında. Faiz beklentilerinde bir değişiklik yok şu anda gördüğünüz gibi. Enflasyon verisi zaten geliyor arkadaşlar. Az kaldı, sakin olun. Ve bir diğer onayı da Tether'ın dominanstan alacağız. Yükselen trendi aşağı yönlü kırdıktan sonra çok daha güzel bir teyit almış olacağız. Arkadaşlarım bunaldınız, sıkıldınız. Aynı şeyleri konuşmaktan ben de sıkıldım. Sakin olacağız, sabırlı bir şekilde bekleyeceğiz. Dünya gerçekten inanılmaz bir yere doğru gidiyor arkadaşlar. Enerji krizleri had safhada. Ülkelerin biraz bile enerjisi kesilince neler yapabileceğini tekrardan görmüş olduk. Bir ülkenin enflasyonu yukarıya yönlü hareket etti diye tüm dünyayı baskılayacak bir güce sahip olan ülke tarafından baskılandığımızı da görebiliyoruz. Rusya tarafının Ukrayna ile olan ilişkisini de biliyoruz. Avrupa tarafının enerji krizine sıkıştığını görüyoruz. Yani ben size söyleyeyim arkadaşlar, dünya bu saatten sonra çok daha değişik bir hal almaya başlayacaktır. Gerçekten savaşa doğru sürükleniyoruz, savaşa doğru gitmeye devam ediyoruz. Diğer ülkeler tarafından Amerika tarafına baskı var, şu faizi durdur artık diye. Amerika diyor ki durdurmuyorum kardeşim, bakın işinize. Yani böyle bir süper güce karşı para kazanmaya çalışıyoruz. İşimiz zor, işimiz zor. Piyasaları sonsuza kadar aşağı çekerlerse o süper güç dediğimiz ülkeler de kazanmamaya başlıyor. O yüzden kendi çıkarları için zaten yükseltmek zorunda kalıyorlar. Bitcoin tarafında da bir korkunuz olmasın yani. Çünkü Amerika tarafının eline geçmiş bir üründen bahsediyoruz. Bu her zaman var olmaya devam edecektir Amerika tarafında olduğu için. Sadece istediğiniz gibi hareket etmeyebiliyor bazen. Satıcı baskılıyız arkadaşlar. Bu baskının durması için faizin yavaşlatılması lazım. Sonuna kadar sıkılmadan izleyebilen varsa tebrik ederim. Yayınlara başlayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Biraz daha piyasa hareketlensin. Ondan sonra sizlerle birebir sohbet edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun.